Şimdi bugün derste daha fazla işte çemberdir, çokgendir çalışabilelim diye doğruda açılar sorularını burada çözüp size atmak istedim. Dolayısıyla bunu dersten önce izlerseniz çok çok iyi olur. Başlayalım. Şu şekilde gördüğümüz şekilde biz hangi kuralı kullanıyorduk? Tabii ki M kuralını. Şurada çünkü bir M harfini görüyoruz. Eğer şurası 120 ise bunun devamı ne olacaktır? Kesinlikle 60 olacaktır. 60'ı burada, 50'si burada. Benden zaten BAD açısını istiyor. Yani BAD, yani şurasını istiyor. O halde artık 60 ile 50'yi toplayarak şurasının 110 derece olacağını anlayabiliriz. Şu tarzda ifadelerde iç, dış, pardon dış, iç, dış, iç, dış, iç dedik. Dıştakileri toplayacağım. İçtekilerin toplamları ne olacak? Eşit olacaktır. Yani 23'ün, 32'nin ve 19'un toplamı neye eşit olacaktır burada? 19'un şu bilmediğim açı, E açısı diyelim biz buna. Artı bir de 27'nin toplamına eşit olacaktır diyeceğiz. 19, 19 aynı zaten. Şunları toplayalım. Kaç oldu şurası? Kaç oldu? 55 oldu. 55'ten 27 sayısını ne yapalım? Çıkartalım. Dolayısıyla burası ne gelmiş oldu? 28 cevabı gelmiş oldu diyeceğiz. Geldik bu tarzda sorularda hiçbir harf göremedim, hiçbir kuralımı göremedim. Ne yapacağım? Sivri uçtan direkt paralel çizeceğim. 125 şurasıysa burada ne oluştu? Zaten bir U kuralı oluştu. Şurada bir U kuralı vardır dedik. O halde 125 şurasıysa şurası ne olacaktır dediğim zaman 180'den 125'i çıkartarak bulacağız aslında bunu. Nasıl bulacağız? 55 cevabını bulmuş olacağız. Şurası 55. Şimdi baktığımızda aslında şuradaki açının kaç derece olduğunu gördük. 55 artı 45'ten dolayı 100. Baktığımızda şurada da bir U açısı yok mu? Var. O halde şurası 100 derece ise şuraya kaç kaldı? 80 derece kaldı diyeceğiz. Benden zaten CDE'yi istemiştik. O ne oldu? 80 derece oldu diyeceğiz. Geldik D1 D2'ye paralel, buna göre x dediğimiz ifade nedir demiş. Şimdi bir kere şunu düşünelim. Eğer burada yine bakıyorum. Şunu düşünüyorum. Burada ne var? Bir ters açı olayı var. O zaman ters açıysa bu. Burası 5x eksi 21 ise şurasının ne olması lazım yine? 5x eksi 21 olması lazım. Ve şimdi baktığımız şey şu şekil. Bu şekil bana ne anlamı ifade ediyordu? U kuralı. Yani şu ikisinin toplamı ne olacaktı? 180 derece olacaktı. Yani 3x artı 33 ile getirip ben eğer buradaki 5x eksi 21'i toplarsam cevabımız ne olacaktır? 180 olacaktır diyeceğiz. Devam edelim. 3x 5x daha 8x. 33 eksi 21 ne oldu? 12 oldu, eşittir 180 ise 3, 8x ne olacaktır o zaman burada? 18 ile neyi toplarsam 180 yapar? 168. Dolayısıyla 168'i de 8'e bölelim ve 21 cevabını bulalım. Demek ki x dediğimiz ifade neymiş burada? 21'miş diyeceğiz. Baktık kalem ucu. Kalem ucunun kuralı nedir? Toplamlarının 3'ünün toplamı ne olacaktı? 360 derece olacaktı. Dolayısıyla getirip ben buraya x dersem eğer x'in, 115'in ve 145'in toplamı ne olacaktır? 360 derece olacaktır diyeceğiz. X artı bu durumda 260 eşittir 360 olduğu için x dediğimiz ifade ne olacaktır? 100 derece olacaktır diyeceğiz. Geçtik. Yine bak burada dediğim gibi hiçbir kuralımı kullanamıyorum. Ne M kuralını, ne U kuralını, ne Z kuralını hiçbir şey göremiyorum şu anda. O yüzden yapmam gereken şey neydi? Joker hakkımı kullanmaktı. Neydi benim joker hakkım? Sivri uçtan paralel çiz. Hemen sivri uçtan paralelimi çizince aslında birçok şey gördüm. Ne var mesela burada? Bir U kuralı var. Ne var mesela yine burada bir U kuralı var dedik. 120 ise buraya ne kaldı? 60 derece kaldı. 60, 50 daha ne yaptı? 110 derece. Burasının tamamının 180 olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. O zaman buraya kaç kaldı? 70 derece kaldı. Dediğim gibi burada ne vardı? Yine bir U açısı vardı. O halde şurası 70'ti. Burasının kaç derece olması lazım? 110 derece olması lazım dedik. Yani CDE ne olacaktır burada? 110 derece olacaktır diyoruz. Yine geldik şuradaki sorumuzda herhangi bir şekilde yapacak bir şey bulamıyorum. Bulamadığım için ne yapacağım? Sivri uçtan direkt paralel çizeceğim. Çizdiğim paralelden sonrasında aslında burada iki tane U gördüm. Bir tanesi bu, bir tanesi de şudur diyebiliriz. İki tane gördüm. O halde şimdi şurası 110 derece ise baktığımız zaman bunun karşısındaki açının yani şurasının kaç derece olması lazım? 70 derece olması lazım. Ama 40'ı buradaysa buraya kaç kaldı o zaman? 30 kaldı diyeceğiz. Bak yine baktığın zaman aslında şu 110 ile 70 topladığın zaman ne olmuş oldu? 180 derece olmuş oldu. Şimdi diğer U'ya bakalım. Yani şuradaki U'ya bakalım. Eğer burası 30 derece ise EDC açım kaç derece olacaktır? 150 derece olacaktır diyeceğiz. Benden aslında EDC istemiş, o da ne oldu? 150 derece oldu diyeceğiz. Geldik yine yapacak hiçbir şey bulamıyorum. O zaman ne yapayım? Şu sivri uçtan hemen paralelimi çizeyim ve çizdikten sonra burayı oluşturayım. Baktım bir tane U burada var, bir tane U burada var. Şurası 100 derece ise eğer geriye burada kaç kaldı? 80 derece kaldı diyeceğiz. Şurası 95 derece ise şuraya kaç derece kalmıştır? 180'den 95'i çıkartarak bulacağız bunu da. Ne kalmıştır yani? 75 derece kalmış mıdır? 85 derece kalmıştır. Özür dilerim. 85 derece kalmıştır değil mi? O halde şurası 85 derece oldu. Bakıyorum şimdi şunu diyeceğim. Burası tamamen 180 yapmak zorunda şurası. 80'i burada, 85'i burada. Toplayalım, 165 yaptı. 180'den 165'i çıkartırsam yani şurası çünkü 180 derece yaptığı için sonucuma ulaşmış olacağım aslında 15 derecedir diyeceğim buradan da. Geldik hemen burada hangi kuralı gördük? Tabii ki de M kuralını gördük. Burada ne var? Hemen bir M kuralı var. Hatta iki tane M olduğunu görüyoruz. Bakın bir şurada bir de şurada. İki tane M kuralı olduğunu görüyoruz. Bak aslında ben bir de burada ne gördüm? Bumerang kuralını da gördüm değil mi? Bumerang kuralı da var burada. Herhangi birini kullanabiliriz. Benden zaten ne istemişti? ACF'yi istemişti. Nokta noktaya AA dedik. Çizgi çizgiye BB dedik. Dolayısıyla şu 2A ile 2B'nin toplamı kaç derece olmuş oldu? Yani 2A artı 2B dediğimiz ifade ne olmuş oldu? Dıştaki yani 160'a eşit olmuş oldu. A artı B ne oldu buradan? Yarısı yani 80 olmuş oldu. Şimdi A artı B 80 ise. Hemen şunu söyleyelim. Şurası A, şurası B değil miydi? Evet. Bumerang kuralı neydi? Bumerang kuralı bana şunu söylüyordu. Bumerangın içinde ne kadar şey varsa topla, bumerangın dışına eşitti. Dolayısıyla A artı B zaten 80 derece. O halde şu C açısının da 80 olması gerekiyor ki ne olsun? Şunun, şunun, şunun toplamı, üçünün toplamı 160 derece olsun diyeceğiz. Dolayısıyla ACF açım 80 derece olarak bulunmuş olacaktır diyeceğiz.
Geldik. BA DE'ye paralel BC ve DC açıortay, buna göre BCD kaç derecedir diye bize sormuş. Hemen yine diyorum ki AA'yı vereyim, BB'yi vereyim. Dolayısıyla aslında şu 2A ve 2B'nin toplamı kaç derece olmuş oldu? 2A artı 2B'den dolayı 180 derece olmuş oldu. Yani aslında A artı B dediğimiz ifade ne oldu buradan? 90 derece oldu. Benden istediği şey şu. BCD'yi bana bul. BCD'yi bana bul. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere ne var? Bir üçgen var. Tam çizemesem de dur tekrar çizeyim. Şurada bir üçgen görüyoruz değil mi? Ve A artı B'nin ben 90 derece olduğunu biliyorum. Üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? 180 derecedir. Eğer şurası A ise şurası B ise ve bunun toplamı 90 derece ise burasında da ne olması gerekiyor? 90 derece olması gerekiyor. Yani şurasında 90 derece olması gerekiyordur. Çünkü toplamları ne olsun? Üçgenin iç açıları toplamının 180 derece olmasından dolayı.